Merhaba çocuklar. Hadi birlikte uzaya çıkalım. İlk gezegen Merkür, minicik ve çok hızlı. Güneş en büyük yıldız, çok sıcak ve parlak. Sonra Venüs, sarı sarı parlayan gezegen. Bu bizim güzel dünyamız üzerinde yaşıyoruz. Yanında Mars, kırmızı renkli ve çok meraklı. Şimdi en büyük gezegen Jüpiter. Ve halkalarıyla süzülen Satürn. Sonlara doğru Uranüs ve Neptün buz gibi serin. Gezegenler çok güzel değil mi? Hepsi döner. Hepsi uzayda bir arada döner. Hadi şimdi sen de en sevdiğin gezegeni seç. Hoşçakal uzay kaşifi.